Banyo, evet. Aa! O! Senin odan burada mı? O zaman neden burada bir kapı var? Bu ne saçmalık?
Artık önüne dönebilirsin. Üstümü giyindim.
Demek terbiyelisin. Bu yaptığın hiç hoş değildi. Müdür bey lütfen odama gelin. Acilen sizinle konuşmamız gerekiyor. Çok önemli. Teşekkür ederim.
Böyle küçük bir olay için neden müdür arıyorsun ki?
Çünkü hemen odamı değiştiriyorum.
Aman ne kadar güzel olur.
Girebilir miyim efendim?
Aa, evet, girin.
Çok üzgünüm efendim. Ne olduğunu söyleyin.
Bize bitişik iki oda vermişsiniz. Üstelik arada bir de kapı var. Neden?
Hayır efendim, burası ikiniz için tek oda. Diğer oda size çalışma odası olarak verildi.
İyi ama bize bağlantılı iki oda verme fikri nereden çıktı?
Hanımefendi, yapılan rezervasyon Bay ve Bayan Zain Abdullah adınaydı.
Affedersiniz müdür bey. Size verilen bilgi tamamen yanlış. O benim eski eşim oluyor. Anladınız mı?
Affedersiniz, bunu bilmiyordum ancak şu anda diğer tüm odalarımız dolu.
Bakın her türlü odada kalırım. Hatta en ucuz odanızda bile hiç önemli değil.
Odası da konumuna uygun olsun.
Hanımefendi, bugün mümkün değil. Birkaç gün beklerseniz uygun bir oda boşalabilir.
Tamam, sorun yok müdür bey. Biz idare ederiz.
Sağ olun.
Biliyor musun? Hemen başka bir otele gideceğim.
Ne yaparsan yap Alya Gulam Haydar. Ama gitmeden önce söyleyeceklerimi iyi dinle. O güzel gözlerin, al yanakların, dudakların, ipek gibi saçlarının kokusu. Bunlar benim Hiç umurumda değil.
इश्क है।